Evet. Evet. Bugün bu iş bitecek. Bitecek. O Civan denen herifin ne mal olduğunu öğreneceksin Şimal. Öğreneceksin. Hiç, hiç merak etme. Bugün halledeceğim bu işi. Hah, geldiler.
Sağ olasın Öküş. Hayırdır uşağım?
Hayırdır Dursun babacığım, ben olup bitenleri duydum da gelip bizzat kendim geçmiş olsun dileklerimi size iletmek istedim.
Sağ ol, iyi etmişsin. Teşekkür ederim.
Emine ablacığım çok geçmiş olsun.
Sağ ol Kenan, sağ ol. Sağ ol.
Aslıcığım.
Abla bak baştan söylüyorum, benim bu çocuğu gözüm hiç tutmadı ha.
Hayırlısın boş konuşma Miraç. Seni kimin gözü tutsun acaba?
Kıyamam, kıyamam. Sen de çok korktun değil mi Aslı? Şimal nerede?
Ya çok korktum. Çok çok korktum ben. Cehennemin dibinde canım. Zebanilere sor. Bunlar sana yeni gösterirler. Hadi.
Ona bir şey yollamıştım. İzlemiş mi? Sana kesin bahsetmiştir.
Ya sen ne utanmaz arlanmaz bir adamsın ya. Yüzüne tükürüyoruz ya Rabbi şükür diyorsun. Hem sen bu evi nereden buldun be?
Nerede anahtar?
Ben de değil.
Ha?
Anahtar, anahtar.
Bende yok ya.
Seni takip etmiştim de daha önce.
Yalnız tam bir sapık profili ha. Ay, defol git buradan ya.
Gitmem. Şimal buraya gelene kadar buradan ayrılan var ya adam değildir adam.
E iyi. Yani gidebilirsin o zaman. Adam değilsin sonuçta.
Dursun babam, Dursun babam. Vaktiniz varsa eğer ben... Acaba bu olaylar nasıl geldi başınıza? Vaktiniz varsa dinlemek isterim.
Gel anlatayım içeride.
Allah'ım yarabbim sen bana sabır ver yarabbim. Ay ben bu çocuğu öldüreceğim. Yani günaha gireceğim yani.
Babanlar ne iş tutuyor?
Kaç kardeşsiniz?
Öbürleri bekar mı evli mi? Tam olarak nerelisiniz?
Sizin oranın kebabı var mı?
Sen hiç gittin mi Antep'e?
Hadi Levent, hadi artık bul şu adamı be, bul. Eh be Nazlı, eh be Nazlı, durmadın sabahtan beri vır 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 vır. Efendim aşkım.
Hele şükür aşkım. 2 gündür haber alamıyorum senden. Nasıl merak ettim. Hayır hiç mi düşünmüyorsun bu kız kafayı mı yer diye ya? Neredesin sen şimdi?
Ya aşkım çok haklısın da ben de evdeyim zaten.
Peki ben neredeyim biliyor musun? Sizin evin önündeyim.
He? Evin önü mü? Evin önü mü? Evin önünde misin?
Ama ne yapayım aşkım ya? Çok merak ettim seni. Şirketi de aradım, orada da yokmuşsun. Ben de buraya geldim ve seni <laughs> görmeden hiçbir yere gitmiyorum.
Ah, neyi yaptın? Neyi yaptın? Tamam. Ben geliyorum.
İstanbul'a ne zaman geldin?
Gurbetteyken bir başına mıydın, ailen yanında mıydı? Hangi okulda okudun sen? Senin işin ne? Okuldan sonra hiç çalıştın mı?
Telefon. Telefonum. Buna bakmam lazım, kusura bakmayın.
Kusura bakmayın. <laughs> Pardon.
Abo! Lafı ağzımıza tıkayıp telefon diye kaça kaça gitti. Ayıp da bilmiyor.
Bilmiyor.
Ay aşkım. Çok şükür iyisin.
Ne oldu? Niye geldin?
O ne demek Civan?
Yani aşkım niye zahmet ettin buraya kadar? <laughs> Yani ay, bu araba nereden çıktı?
Kiraladım. Tanımasınlar beni diye senin için kiraladım. Evet. Ama merak etme. Bu oyunu bozacak hiçbir şey yapmadım. Ben sana söz verdim. Ama bu senin için korkmama ve seni özlememe engel değil aşkım. Hadi bir yerlere gidelim. Bana ne olduğunu anlat. Başınıza ne geldi merak ediyorum.
Olmaz. Gidemeyiz.
Neden gidemezmişiz? O kız yüzünden mi?
Yok ya. Ne o kızı ya? O kızın ne alakası var? Ya ben... Aşkım. O kız yüzünden ben bir yere gelmezlik yapar mıyım hiç? Benim başka mazeretlerim var.
O zaman?
Annem. Annem. Annem başımıza bu gelen olaylar yüzünden tansiyonu fırlamış. Çok kötü kadın biliyor musun? Ne yaptılarsa düşürememişler. Ama şimdi iyi. Düşmüş. Kadıncağız evladını kaybetme korkusu, bir daha beni göremeyeceğim diye yatıyor öyle biliyor musun? Ve şimdi benim onun yanında olmam gerekiyor.
Yazık kadıncağız. Neler geldi başına kadının ya, yazık.
Ya.
Nasıl oldu peki, sizin orada ne işiniz <laughs> vardı? Nasıl gittiniz oraya Civan?
Ne halt etmeye gelmiş ki oraya? Ne işi varmış?
Yani ne iş yaptığı belli. Uyuz, mantar gibi her yerden çıkıyor.
Tabii bir baktık ki Bulgaristan'a kadar gitmişiz ya. Neyse. Allah izin verdi de bıraktılar bizi yani. Kurtulduk.
Ne göndermiş ki?
Ay aman, ne bileyim. Tutturdu Şimal gelmeden gitmem de gitmem. Başka da bir şey demiyor.
Ha, bu bana teknedeyken mesaj atmıştı. Neymiş ki bu kadar önemli olan? Dur Aslı bir dakika bakıyorum.
Şükürler olsun ama geldiniz. Nihayetinde çok güzel muhabbetiniz var Dursun babacığım ama ben yüksek müsaadenizle bir lavaboyu kullanabilir miyim?
Tuvalet mi diyorsun? Olur ki.
Teşekkür ederim.
Allah Allah. Mesaj yok. Sildim mi acaba?
Ay aman ne göndermiş olabilir ki zaten? Boş ver, sal gitsin.
Olmaz. Bu çok önemli. Kesin görmesi lazım.
Ay yuh ya yuh. Bir mahremimiz de kalmamış yani. Ne utanmaz adamsın sen ya.
Yo. Bu kez boş vermeyeceğim. Oraya gelip o gerizekalıya ailemden uzak durması gerektiğini kendim söyleyeceğim. Söyle ona geliyorum. Beklesin orada.
Ha, buraya mı geliyorsun?
Buraya mı geliyor?
Evet. Başka türlü anlamayacak belli. Yetti bunun saçmalıkları ya. Allah Allah.
Çok korktun mu peki aşkım?
Kim? Ben mi? <laughs> Yok ya ne korkacağım ya. Allah'tan ben vardım. Yoksa çoktan denizin dibini boylamıştık.
Allah korusun. Ya sana bir şey olsaydı ben o zaman ne yapardım?
Aşkım hiç merak etme. Kocan sapasağlam. Dimdik ayakta. Ama şu anda annesinin yanında olması gerekiyor. O yüzden benim şimdi annemi...
Ne oluyor be?
Eğil eğil.
Ne olduğunu söylesene bana.
Ne olsun var ya, ne olsun var ya. 2 dakika ya, 2 dakika yalnız bırak. Ya bir evinde kal be, bir evinde kal.
Civan anlatsana ne olduğunu.
Ya ne olursun var ya, ne olursun var ya. O Kenan, ya o kesin pislik Kenan yaptı bunu. Konuştum acaba, görüntülerimi gösterdi acaba. Eyvah, eğil, eğil.
Civan artık açıklayacak mısın?
Gidiyor, gözden kaybetmemem lazım. Yer değiştiriyoruz. Gel buraya. Gel buraya, çabuk.
Ben o zaman.
Çabuk. Çabuk. Ya. Ya 2 dakika gözümün önünde ayırdım ya.